Yaman.
Bunun ipnesi.
Berkay dinlerim ya. Berkay var mı abi?
Bir tane daha panda yapalım. Bir tane daha.
شو أخبارك حبيبي؟ طمني عنك.
Ya.
Berkay yok galiba ya.
يلا gel يلا يلا حبيب برا يلا برا.
Git git lan buradan.
O vardır abi ya.
يلا لوبي لوبي.
Kuru fasulye.
باميه باميه باي باميه باي باميه.
Al bamya al.
Gel gel ben sana bamyayı göstereyim.
Al. Al sana bamya. Yedin mi de biliyorsun lan.
Göstereceğim şimdi bamyayı.
Hasbiyallah.
Yedin mi de biliyorsun. Al sana bamya lan.
Fasulye. Alın.
Yaman.
Yaman araya gideceğiz. Git lan. Abi ban, ban yememek için iki saniye bir kaybolsana ekrandan.
Ben gerçekten uyuyamıyorum beni Yaman yendiği zaman biliyor musun?
Abi bunları mı kafaya takıyordun sen o gün Yaman maman diyordun.
Vallahi billahi takıyorum. Hayır oğlum bir ay oldu bir ay. Bir ay oldu Mef.
Canımın içi bunlar aralarında paslaşıyor. Ben bir ayım bu mevzulara.
Oğlum üç yüz tane pandayla yendiler. Cevahir abi teşekkür ederim. üç yüz tane pandayla yendiler. üç yüz tane.
Ne diyeceğim?
Benim chatim de aşağıya üçüncü posta yazıyor.
Teşekkür ederiz bizim arkamızda durduğunuz için.
Lan neye teşekkür ederiz? Üçüncü posta yazıyor.
Adam bayrağı getirmiş ağzımıza sokuyor.
Rüyayı al diyorsunuz arkadaşlar. Rüyayı aldığım zaman da bir şey değişmiyor. Atmıyorlar.
O Google'da gösterdiği adam sana mı benziyor? Ben onu anlamadım ki.
Lan mister Bean'i gösterdi dünkü senin dediğin.
Tamam. Tamam mister Bean.
Ne bileyim salak şaka yaptı işte.
Ha.
Allah'ın belası. Yok nefesim kesildi. Mef. Dur son atalım bitsin şu sıralama. Gökçe Mökçe yayında mal alıyorsun.
Tamam hadi. Bakayım istiyorsan hemen.
Nefesim kesildi valla. Ter boşaldı ya.
Gökçe ile Marul'u alabilir miyiz? Hemen bize bir tedavi etsinler.
Al al. Buraya baksana bak. Bak oğlum nesi. Aşağıdaki bir de nasıl çirkin ya. O kadar çirkin ki bir de adımı da öğrenmiş. Nereden öğrenmişse.
Yazdım yazdım. Hapse diye isim olur.
Yayında mı onlar?
<clears throat> Yazdım, geliyorlar şimdi. Vallahi sinirim bozuldu ya.
Ben her gün böyle itle uğraşıyorum oğlum.
Ben uğraşamam ya ben böyle şeylerle.
Bütün itlerle uğraşıyorum ben her gün burada.
Hayır ya. Ne bu her sıralamaya geçen bir de sana mı sövüyor bu saatten sonra?
Oğlum parayla geçerler anca. O da bir günlüğüne. Gökçe hoş geldin.
Gökçe hoş geldin.
Hoş buldum. Nasılsınız?
İyiyim, çok iyiyim. Halime bak. Nasıl olabilir?
Abi kime ilan?
Ne oldu?
Ben gördüğüne göre tek. Kime gelecek başka?
Ben bir uyarı gördüm.
Allah.
Araplarla P K attık iki tane. Yaman'la Apse diye iki tane Arap. Çok çirkin Süper Mario'ya benziyor. Onlar bir yerden, biz bir yerden, onlar bir yerden üç yüz tane pandayla bizi yendiler.
Evet.
Ondan sonra bayrak astılar, diktiler. Anamıza avradımıza küfür Arapça. Bastılar yallah defolun. Allah belanızı versin. Çıkın gidin dediler. Çektiler gittiler.
Bu arada Süper Mario'ya benziyor.
Of.
Benziyor. <laughs>
<laughs> Benziyor. Garip tarafı da o.
Evet, Arap versiyonu.
Ee, e,
Kadar asabımı otuz dört pandayla yendiler.
Arif, eyvallah, hoş geldin abi.
Cevahir abi teşekkür ederim. Bu arada Cevahir A V M'nin sahibi bana hediye atıyor.
Cevahir A V M mi?
Evet.
Ne sandınız ha?
Bir sorsana bu şey, neyse.
Simit Sarayı bayiliği mi sorayım? Ne sorayım? <laughs> Ne sandın oğlum?
Lan aklımı da mı okumaya başladın?
He? <laughs> Vay teşekkür ederim. Sen soru soruyorsun çünkü devamlı. Ne diyeyim, bir şey kesin öyle. Öyle bir şeydir kesin.
Hadi Marul, Marul'u mu bekleyeceğiz? Hadi Marul'um.
Marul nerede?
Açmış yayın bizi bekliyor da.
Tamam alın.
Gökçe alsana canım.
Tamam.
Nasılsın turuncu? Eğer Marul turuncu giysin.
İyiyim, teşekkür ederim.
Gökçe bugün çok güzel geçti vallahi.
Eğer Marul bir turuncu olsun bugün.
Biz de bugün Mef Gökçe'yle buluştuk.
Efendim abi.
Farkındayım, gördüm. Video falan çekmişsiniz.
Çok güzeldi ya. Yenilmişsin abi. <laughs> yüz birde.
Duran nasıl oynuyor?
Annem felaket iyi oynuyor.
Annesi var ya Lazia gibi oynuyor. Tambura Mehmet gibi. Şeytan gibi kumar oynuyor şeytan.
Vaz ya.
Doğru bu arada.
<laughs>
Şeytan gibi yüz bir oynuyor. Ay on üç attım ha falan diye durduruyor oyunu durduruyor.
Doğru. Artık Onur abi taş çalıyorsun falan demeye başladı.
Vallahi anasıyla aram bozuluyor az kalsın. Alsanız arkadaşlar Marul'u.
Abi ma Marul'u almayalım.
Bu kadar boş muhabbet yeter.
Marul'u almayalım.
Nasıl yani?
<laughs> Niye
Onu mu bekleyeceğiz?
Dur ben arayayım bir dakika.
Onu mu bekleyeceğiz Onur abi? Hayırdır ya?
Marul yayın açmamıştı en son ama.
Oğlum açmış yayında lan.
Hani?
Tamam gelmiyor işte, almayalım bence.
Ha, daveti kapalı. Yazalım.
Bir dakika durun.
Bence almayalım.
Bir dakika Mef.
Ha, ha, alabiliyorum dur.
Bir dakika dur, ararım ben şimdi o iti.
Kapandı yine.
Almayalım.
Neredesin? Neredesin? Söyle ciğerini alayım.
Gökçe.
Neredesin?
Niye?
Ne?
Sinir etmeyin lan beni vallahi.
Neredesin?
Ne?
Söyle ciğerini alayım.
Beni sinir etmeyin.
Neredesin?
Ne oldu ki?
Gelsene yayına.
Midem ağrıyor.
Yayına gelsene amına kodum sıp sıpı.
Midem ağrıyor.
Yayına gel.
Aa, geçmiş olsun.
Yayına gel.
Yapmayın.
Yayına gel Ferhat. Söyle ciğerini alayım Ferhat. Yayına gel lan. Yayına gel.
Olur mu?
Ne yaptık ki? <laughs> Ne oluyor ya? Bu müzik ne bu müzik?
Tamam şimdi geliyor. Bir dakika.
Başımdan aşağı kaynar sular döküldü ya.
Gelir şimdi dur.
Başımdan aşağı kaynar sular döküldü şu çete bakınca ya.
Ne oldu neden?
Ne oluyor be?
Gökçe bu arada ikimizin fotoğrafını koymuş Instagram'a, sağ olasın Gökçe'cim. Çok teşekkür ederim.
Bu arada
on dört on beş tane kare ekledi sayende.
Ben teşekkür ederim.
Joker abi hoş geldin. Bu arada turuncu erkeği bozar net.
Allah'ım.
Oğlum turuncu giyen erkek yani yarın öbür gün tanga da giyer demek ki.
Wow!
Turuncu mu giymiş Marul?
Bilmiyorum.
Allah Allah. İhlal uyarısı aldım. Turuncu giyen erkek adamdır arkadaşlar. İhlal uyarısı aldım. Bak kardeşim nasıl yakışmış. Bak. Çok yakışmış turuncu. Bak. Görüyorsunuz değil mi? Havuç kafa geldi. Marul kafa değil.
Hoş geldin.
Onur yapma, güldürme.
Ana. Baba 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 baba. Marul Efendi'ye bak hele.
Ben daha önce yayın açtım.
Telefon istiyormuş, şuna bak.
Marul sen de Gökçe'ye mutfak de. <laughs>
Ee, tamam anlaşıldı, bu bilerek olduğu anlaşıldı.
Allah.
Bilerek yapılıyor Mef bu.
Ne alakası var ya?
Ne nasip mi bu, nasip mi?
Nasip belki, kader belki.
Hayır Mef, bunlar aynı yerden giyiniyor. Bunlar aynı yerden giyiniyor, aynı yerden.
Sponsor burası, sponsor.
Biz de siyah giymişiz bak.
Lan neyin sponsoru var?
Biz de siyah giymişiz seninle.
Ya. Aynen. <laughs> Siz de iki üç gündür aynı giyiniyorsunuz, anlaştınız
Evet.
<laughs> Doğru bu arada.
mı?
Evet.
Bizimki nasip aslında.
E biz de anlaşmadık işte. Biz de anlaşmadık.
Bizimki nasip.
Çok giyilmeyen bir renk giydik ama biz. Çok güzel. Tesadüf etmesi çok büyük bir sürpriz.
<laughs> Dün beyaz bugün siyah. <laughs>
Çok büyük sürpriz. Marul Cabbar yazın arkadaşlar. Kalp koyun. Marul Cabbar.
O ne demek?
Marul Cabbar yazın. Yeliz rüyasında Marul'u görmüş.
Ne?
Yeliz.
Evet. Yeliz rüyasında Marul'u görmüş ve şöyle dedi.
Bu arada bir şey diyeceğim.
Yayında bir dakika hep anlatayım. Yayında şöyle dedi.
Anca rüyasında görür zaten.
Marul bir dakika beni dinler misin? İnşallah öyledir. Ee, şey dedi. Marul çok iyiydi dedi yayında.
<laughs> O da rüyada değil. Ben konuşmayı sevmiyorum öyle şeyler <laughs> arkadaşlar.
Oğlum nasıl konuşuyorsun sen Marul? Senin dost dediğin.
Ne dedi? Ne dedi ben bilmiyorum.
Aynı yere girip çıktığın adam değil miyim ben senin?
Oynuyor lan.
Birader ben ne diyeyim şimdi, uyumasın mı kız, ne diyeyim?
Ben senin aynı yere girip çıktığın adam değil miyim?
Değilsin.
Nasıl yani?
Baya.
Arkadaş değil miyiz lan biz?
<laughs>
Yakışıyor mu sana böyle laflar?
Birader ben şimdi Yeliz'e uyuma mı diyeyim?
Gerekirse uyumayacaksın. O da uyumayacak, sen de. Evet.
Ya Yeliz'ciğim e, uyku haplarıyla uyumanı tavsiye ediyorum.
Marul Cabbar. <laughs>
Bak, başka bir tavsiyem olamaz.
Görüyorsun değil mi Mef? Kime selam versek Marul içinde.
Bu arada bir şey bir şey itiraf edeceğim. Ee, Mef, vallahi bile iki gündür te- şans eseriydi ama bugün
Artık bir şey diyemiyorum.
Vallahi billahi demedim bari ya.
Gökçe'ye yazdım. Bugün ne giyiyoruz yazdım Gökçe.
Icardi Marul yazın arkadaşlar. Icardi Marul.
Terbiyesizlik yapmayın lan.
Icardi Marul yazın. Makarna hazır yazmayın aşağıya. Icardi Marul yazın.
Zaha falan yazın bari.
Hayır Icardi. Utanmıyor musun lan sen kardeşim dediğin adamın turuncu giymeye?
Abi e, Can teşekkür ederim. Turuncu erkeği bozar.
Utanmıyor musun Marul?
Turuncu erkeği bozar.
Behlül Marul.
Gökçe niye çıkardın?
<laughs>
Ee, bak. Senin hükmün o kadar sürer demek istedi yani. Bravo Mef.
Yo.
Üzülme Mef. Bak mesajı verdi sana.
Sıcak gagaşım, sıcak, çok sıcak.
Evet.
e, arkadaşlar cezalı Giresun abi hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar Behlül Marul yazın. Icardi Marul yazın. Marul Cabbar yazın.
Yapmayın. Gökçe yazıklar olsun.
Hepsini yazın.
Puh.
Evet.
Atletle yayın açıyor gibi oldum ben de Serdar
Marul sen
Ya.
Ortaç.
hala kadınlara güveniyor musun?
Şeye benzedin kız Gökçe.
Güvenmek istiyorum. Ne yapayım Onur? Deniyorum.
Vay keriz vay.
Ee, Netflix'te bir dizi vardı.
Abi yüz ayrı kişiden gün sonuncuyum.
Kız Hapishanesi.
Çift tıklayalım.
Bir dakika Marul bir saniye Mef bir şey anlatıyor. Çok önemli şu an merak ettim. Ne vardı Netflix'te?
Efendim buyurun.
Hangi dizi?
Netflix'te bir tane kızlar dolusu hapishane vardı. İsmini unuttum ya.
Orange'la başlayan dizi mi yoksa?
He?
Yüz ayrı kişiden gül. Hoş geldiniz.
Orange.
Visavis, visavis, visavis.
Yüz kişi, yüz kişi.
En iyi atmış.
Servis turuncu mu lan? İspanyol değil servis.
Bugün
Sarı oradakiler.
beyler, bugün puanlar siliniyor mu?
Servis değil o.
Hayır. Silinmiyor.
Wanda Marul. Orange Black diyorsun sen. Gökçe izledin mi?
Bugün ceza yapılır o zaman.
Gökçe.
Chat teşekkür ederim.
Ha.
Gökçe Orange Black'i izledin mi?
Chat herkes çift tıklasın.
Yok.
İki katı herkes tek.
Ya neden böyle oluyorsun sen birden ya?
Cahil oğlu cahil. Buna da ne soruyorsun? Arkadaşlar iki katı.
İki katı iki katı.
Abi iki katı.
<laughs>
Tekli mi?
Arkadaşlar iki katı.
Tekli mi? Tek tamam. Ana Arap bana hediye atıyor lan. Chat o Arap'ı tutun chat. O Arap'ı tutun. Hasan abim benim be. Hasan abi biz kötüyüz aynen. Vay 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 Giresun'da abi. Ulan o Arap'ı tutun lan. Şükran Şükran. Oo.
Ben çok geri, çok geride kaldım ya.
Baba yine rahat.
Şimdi bir saniye. Araplarla P K atarken de yapıyordunuz.
Ozi. Lan ne oluyor bugün?
Aa.
Süresine bakar adam alaka Mundo abone ko.
Oy.
Ananı satayım ne
Teşekkürler
Bakın chat,
oluyor
aga, hakkını
burası
bugün?
helal et.
Gelinim Mutfakta programı değil. Burası yemek tarifi verdiğiniz yer değil.
Rahatım çünkü.
Burası özel hayatınızı anlattığınız yer değil.
Şükran Şükran.
Aşağıya tuz eksik, makarna hazır, sucuklu yumurta yer misin gibi şeyler yazmayın.
Ne anlatıyorlar lan? Bunlar bakayım. Ne anlatıyor?
Şükran.
Psikolojim bozuk, yedek hesaptayım.
Habibi Şükran. E, Arabic I love you.
Fizyolojim de psikolojim de bozuk. Çok kötü durumdayım her anlamda.
Arabic I, I love you.
Sizden rica ediyorum. Lütfen aşağıya aklınıza esen her şeyi yazmayın.
Of Ozi sağ ol abi. Giresun abi teşekkür ederim.
Rica ediyorum. Lütfen. Teşekkür ederim.
Hasan abi teşekkür ederim.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Chat tıklayın ya.
Ee, abi
Her yerde tıklayın da sakata gelmeyelim.
Gökçe kime bakıyorsun lan?
Burada bir tişört mişört var mı diye baktım.
Marul.
Sıcak mı?
Ali Cabbar'ın hikayesi neydi ya?
Sıcak ya.
Bir alnıma baksana Gökçe. Tere bak tere.
Yok düğünde oynarken hani söz dal
Aa, ama orada klima varmış olduğun yerde.
Yok ben şu an yok burada.
oynuyorsun ya böyle.
Ne?
Ha.
Birader burada biraz hikaye anlatıyoruz, saygı ya.
Düğünde vuruluyor mu?
Kanka yok, oynarken e, dü- abisinin düğününde yerden para topluyor. Bir tane kız onun topladığı parayı çalıyor.
Tamam.
E, o da onu kovalarken e, düğünün müziğin gelmediği yere gidiyorlar.
Tamam.
Orada sevgili oluyorlar. Orada işi bitiriyorlar, anla.
Gelin damat mı bunlar?
Yok gelin diyor ki bizim düğünde niye bu kadar para topladın diyor. O da ateş ediyor şeye, geline.
O, on milyon teşekkür ederim.
Anasını çok etkileyici.
Sen nasıl biliyorsun?
Ya ben
Kaçırıyor. Bu amcasının kızını kaçırıyor. Bunu meydanda köy kahvesinin önünde linç ediyorlar mahallede. Ve aleme cihana ibret olsun diye amca kızını kaçırdığı için. Ondan sonra bu da cinsi yönelimini değiştiriyor diye biliyordum.
Lilloş oluyor yani.
He.
Hmm. Bir şey tweet.
Lilloş şey demek mi lan?
Bilmiyorum ben.
Adam gibi adam.
Yine soru soru.
Ya
Giresun.
Twitter'da okumuştum
Teşekkür ederim
Olur olur.
ben de.
Giresun.
Onur.
ee?
Twitter'da okumuştum. Ya köy kahvesine gidiyor. yüz bir oynuyor. Nasıl yüz biri bulmaz bilmezsin sen diye. Aşık oldu kızın babası bunun bacağına iki tane atıyor.
Yine o tarz, yine bir o mevzu o tarz bir şey yani.
Aynen öyle bir şey var da ben tam doğrusunu bilmiyorum şimdi.
Tamam mevzu o tarz. Tamam.
Yalan
Hasan
Doğru doğru tamam.
yanlış konuşmayayım.
abi teşekkür ederim. Allah razı olsun ya.
Doğru tamam. Tamam arkadaşlar doğrusu varsa siz de yazın aşağıya. Ya bu genel kültürdür aynı zamanda bu yayınlar.
Ali Cabbar'ın hikayesi mi?
Ya bunları evet yani şimdi bizler de burada bildiğimiz bilgileri, doğru bilgileri paylaşıyoruz arkadaşlar.
Anladınız mı? Aynen. Bunlar bilgilerdir yani. O yüzden bak turuncu giydi görüyor musun Marul yine?
Eyvallah.
Vallahi bak bu işin tadı kaçtı ha. Harbi diyorum bak. Bu Mef en sonunda baygınlık geçirecek yayında.
Gel lan benim. Bu Ali Cabbar ya.
Bunu satan da olmaz. Bunu nereden buluyor bunlar?
Var ol.
Allah belalarını vermesin.
Hoci Baba.
Evet.
Aa teşekkür ederim abi. Ne oluyor? Çıldırdık bugün. Ali Cabbar'ın hikayesi mi bu?
Ana.
Mef Araplarla P K atarken neredeydi lan bu destekçilerin?
Abi ben yeni açtım dedim bak.
He?
Beyler kalbiniz kırılmasın diye okumuyorum da çete sürekli Yaman ikisine de kendi kanırttı falan yazıyorlar, haberiniz olsun.
Yeni.
Ne yazıyorlar?
Kanırttı ne demek ya?
Kaktırdı geçti bastı falan.
Sen de bunu okuyor musun abi?
Yani okumayayım da dedim ben, ikiniz de duyun diye söyledim.
Bizim için mi?
İkiniz mefle.
Bak bir bunlar, bir Yeliz, bir bu kıyafet mevzuları.
Ama Marul yakışmıyor yani harbiden. Çok kötü bastılar. Mef zayıf kaldı. Ne yapayım yani?
Birader ben ne yapayım?
Yetişmedi.
Bizimkiler uyuyor.
Mef bana istek attı. Ben de oradan girdim güvenip buna.
Abi nasıl zayıf kalayım? Ne yapabilirim daha?
Mef yüzünden mi oldu?
Adamın getirdiği adam dört yüz K bastı. Bizim it otuz K aldı anasını satayım. Bir de Adana'dayım evdeyim herkes uyuyor diyor.
<laughs>
Herkes uyuyorsa yayın açma lan.
Sessiz basın diyor. <laughs>
Ha, sessiz bastılar. Evet bastılar da.
Vallahi öyle oldu ya. Çok kötü oldu.
Hadi Gökçe bakalım cezamızı yapalım. Hadi yap bakalım.
Cezalı mı yoksa dünkü gibi mi yapıyoruz yine?
Tekliydi.
Nasıl?
Tekliydi
Tekli mi?
Dün yaptık ceza yapılmadı ya hiç.
abi.
Alper Bey. Oğlum dün puan siliniyordu.
Ha o yüzden mi? Pardon. Pardon Marul. Pardon. Vara gitmiş şu an. Evet Gökçe.
Lütfen. Lütfen. Abi teşekkür ederim sana.
Ne yapıyorsun?
Oh.
Ne yapıyorsun?
Elini kolunu kaldırıyor abi ya.
Ceza var mı aklınızda? Bu arada Gökçe yüz bir oynamayı bilmiyor Marul.
Ee, aa.
Evet.
Ben de bilmiyorum.
Vallahi bilmiyorum. <laughs> Evet tamam boş ver demedim sen. Evet. Verin ceza verin Gökçe.
Lan Antalya'da böyle bir adam tanımadım.
yüz bir bilmiyorsun yaşama lan yaşama. Çıkma evden çıkma yüz bir bilmiyorsan. Evet. Ver cezanı.
Hoşuma gitmeyen ortamlarda bilmiyorum işte.
Ee, bence
Ver cezanı.
O sırada Onur abi.
bence takımlı mı?
Nerede gördün lan onu? Orada sonra karışıyor diye anan elli sekizde açtığı için ne yapayım?
yüz birde
Anan elli
Onur.
elli sekizde mi açtı?
sekizde açıyor ne yapayım?
Onur babam nasıl bastı sana yüz birde?
Evet babam beni yendi doğru.
Aa, tamam.
Aha.
Hep hep
Ceza ne?
Anca babam basar. Evet. Hadi verin cezayı.
Ben niye basayım zaten?
Hadi ceza bir ceza ver. <laughs> Hadi.
Gökçe kendi kendine ceza versene.
o ne demek?
Ya o ne verecek lan kendi kendine?
Hayır düşme düşme düşme. Takımlıydı, ceza vereceğim.
Tamam ben verebilir miyim ben?
Ne takımısı lan?
Ben verebilir miyim ceza?
Tekliydi ya. Ver.
Ceza verebilir miyim beyler?
Buyur birader.
Evet.
Şimdi Gökçe biz çıktıktan sonra teklilere geçiyorsun ya.
Ee, güzel kızlar alacaksın yayına özellikle seçerek. Tamam mı? Marul'a, bana ve Mefe onları ayarlamaya çalışacaksın. Üçümüzden birine. Yayın sırasında.
En son bunu yaptığımda başımıza ne geldi biliyorsun.
Beni ilgilendirmiyor.
Cezayı. Aa.
Ban yedi.
Ban yedi.
Vallahi ban yedi. Tekte çıktı.
Hayır, yukarıda da kapatıldı bir şey yazdı.
Yemin et.
Aa.
Ana.
Bir dakika arkadaşlar.
Ya her gün olay ben artık. <laughs>
Ben de yedek hesaplıyım. Görüyorsunuz değil mi?
Erken sonumu bir mezar taşı beklerken neden acı, neden acı, neden ihanet?
Ne? Kaç dakika? on. İtiraz et bakayım, hemen açılır. Ne yaptın sen?
Duygularım darmadağın, anlayamazsın.
Yemiş mi?
Arkadan.
Mef yedin mi oğlum?
Yedim abi.
Ne kadar yedin?
on dakika yiyorum abi.
Tamam biz birini alırız sen yokken. Hiç eğlenmeyeceğiz söz.
Hadi sen on dakikayı ye dur, biz geleceğiz, tamam? Hadi bakalım.
Marul, Gökçe hiç eğlenmeyin tamam mı? Tamam mı?
<laughs>
Sakın eğlenmeyin. Alın birini yayına.
Abi çift tıklayalım, beğenimiz beş yüz bin.
Marul.
Efendim ben takım arkadaşı alayım, siz ikiniz olun.
Alın birini yayına hemen alın. Al takım arkadaşı. Hiç eğlenmeyelim ama tamam mı?
Tamam.
Hiç eğlenmeyeceğimiz birisi mi?
Evet evet hiç eğlenmeyin. Yani o gittiği için çok üzülün. Alın birini.
Ama yok, benim arkadaşlarım daha açmamış ya. A S M R yayın izlemek ister misin?
Nasıl yani?
Böyle
Hayır hayır sakın. Yani bir o kaldı ha. Hadi al birini. Al. Ne oldu Gökçe? Ne bakıyorsun öyle?
takım arkadaşımı alıyorum kendime.
Ne bakıyorsun lan?
Zey.
Al. Tamam.
Zey geliyor.
Al. Hiç, hiç mutlu değiliz bu arada ha.
Sesi güzel, sesi güzel.
Hiç mutlu değiliz.
Ay.
Hiç kimse mutlu değil. Lan bu da turuncu giymiş lan.
Aa evet.
Lan bu ne oğlum böyle ya? Hapishane kaçkını gibi herkes.
Ben
Oğlum sen bu kıza da bilerek turuncu giydirdin ha. Sen beni geçtin burada.
Zeynep'ciğim. Zeynep'ciğim nasılsın?
iyiyim Marul. Sen nasılsın?